Aklımdaki kişi adım atacak mı? Onu beklemeli miyim? Kartlara soruyorum. İlk kartımız e, şeytan kartı çıktı. Sizi uyarmak istiyorum. Bu kişi adım atabilir, evet. Ama bu adım duygudan değil, daha çok arzudan gelir. E, sevgiden çok bir bağımlılık, bir tutku, kontrol arzusu ön planda maalesef. Sizi kontrol etmeyi, egosunu tatmin etmeyi seviyor olabilir bu kişi. E, sizi kaybettiğinde zihninden çıkaramıyor. Ama size yaklaşırsa kendi şartlarıyla yaklaşıyor. Adım atsa bile sizi huzura değil bir döngüye itebilir. Ee, sizin veya kişinin burcu oğlak baskın olmak üzere toprak grubu enerjisini çok fazla aldığımı söylemek istiyorum. İkinci kartımız büyücü kartı. Bu kişi adım atmak için hazırlık yapıyor olabilir. Bu kişi konuşmak, yazmak, bir şekilde iletişim başlatmak istiyor ama bu kart stratejik ve zeki birisinin olduğunu gösteriyor. Eğer bekliyorsanız bu kişi zaten sizi test ediyor. Atacağı adım da sizi etkilemek, duygusal olarak bağlamak amacıyla olabilir.